Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz borsanın gidişatına bakacağız. E, ne öngörmüştük, ne olmuştu? E, biraz bunlardan bahsedeceğim. Dolar bazında bakacağız borsaya, T L bazında bakacağız. E, şirketlerin de getirilerine bakacağız dolar bazında. Son olarak da S and P ve Tesla ile ilgili bir iki söz edip e, bu videoyu sonlandıracağım. Ama öncelikle borsa ile ilgili daha dün bir karar günü olacak demiştim. E, bu çizgiler işte çok karışık geliyor olabilir ama daha önceki paylaşımları zaten yani kanalı düzenli takip eden herkes aslında e, aylardır ne düşünüyorum, e, borsa ile ilgili işte ne anlatıyorum, neyi nasıl yorumluyorum zaten farkındalar. Mehmet Şimşek ilk geldiğinde piyasalara verdiği mesajdan itibaren sizin düzenli biçimde borsa ile ilgili görüşlerimi paylaşmıştım. Bu görüşlerimi hem makroekonomik hem e, temel hem de teknik olarak detaylandırmıştım. Özellikle şu iki videoda borsada alım zamanı artık düşen kırıldı, uzun vadeli e, en azından orta vadeli yükselişine devam edecektir. Artık e, eylemlere bakacağız demiştik ve ilk faiz artışı geldi. Bu iki videonun da altında e, sizlerle özellikle şunu paylaşmıştım. Faiz ne olursa borsa, altın, dolar ne olur senaryolarını paylaşmıştım. Şu anda aslında her şeyin yukarı gittiği senaryodayız. Bunları zaten bir önceki videolarda paylaşmıştım. Şimdi bundan sonrasında ne öngörüyorum? Bu Twitter'dan paylaşıyorum gün içerisinde ama belki takip etme şansınız olmayabilir. Kısa bir video haline getirmek istedim. Öncelikle borsa bir karar günündeydi bugün. Dünün videosu da hatta karar haftası olacaktı. Dolayısıyla biraz kararını vermiş gibi. Yani borsa yukarı gitmek istiyor arkadaşlar. Bugün alıcılar çok güçlüydü. Bütün indikatörler zaten çok yüksek alım olduğunu gösteriyordu. Her geneline, endeksin geneline yayılmış bir alış sinyaliydi ve altı bin puanları devirdik. Yani yukarıya doğru gidiyoruz. Size herhalde şuralarda artık düşen kırıldığımız belliydi. Buralarda ilk seviyeyi açtık. Yani bu tepeyi açtığımız anda artık zaten alım yapılabileceğini videolarda paylaşmıştım ve yukarıya doğru da gitmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla bu sene başından beri gelen düşen trend artık kırmış, kırılmış durumda. Bu yükselişin ben yirmi Temmuz, yani yirmi Temmuz bir sonraki Merkez Bankası toplantısına kadar benzer şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ki teknik olarak baktığınızda işte R S I dediğimiz, yani şu anda yüksek bir alım var. Bu yüksek alım bir süre devam ediyor. Daha sonra realizasyonlara sebep oluyor. Son derece normal. Daha önce de bakın burada da olmuştu. Yani realize olmuş bir piyasa var. Muhtemelen önümüzdeki günlerde de olacaktır ama bu genel trendin değişeceği anlamına gelmez. yirmi Temmuz'da toplantı var. Bu toplantıda faizler yüzde otuzlara çıkarsa artık yani yüzde otuzlar civarında gelmesi bekleniyor. Piyasa hani şunu söyleyebilir, yani bu faizler ciddi anlamda artacak. Dolayısıyla farklı şeyler fiyatlamalarla yol açabilir. Burada artık bir bakacağız piyasaya. Çünkü neden? Faizlerin ne olacağı, yani politika faizi ve buna bağlı olarak gösterge faizlerin ne olacağı, borsada hangi senaryonun olabileceğini paylaşmıştım bu videolarda. O yüzden tekrar etmiyorum. E, o yüzden ben yirmi Temmuz e, günlerin gününden sonra, Merkez Bankası toplantısından sonra, bu faiz kararından sonra e, piyasada artık gidişatımızın iyice belli olacağını düşünüyorum. Şimdi bu BIST yüzün dolar bazında grafiği, bu gördüğünüz arkadaşlar benim çok önce çizdiğim bir harmonik fonksiyon, e, formasyon diyelim. Harmonik formasyonları duymuş ya da duymamış olabilirsiniz ama e, ben de ara sıra dolar bazında baktığımda bu harmonik formasyona göre piyasanın ilerlediğini görüyorum. Tabii ki bu formasyonlar her zaman olacak diye değildir ama e, bu formasyonun e, hedeflerini burada sizlerle paylaşmak isterim. E, dolar bazında BIST yüzün grafiğini e, görüyorsunuz burada. Aslında doların artmasıyla birlikte e, BIST yüzün düşmesi, daha sonra doların artması, aslında dolar bazında endeks gerilemiş durumda. E, bu son birkaç günlük yükselişi e, burada e, saymazsak. Bundan sonrasında dolar bazında bir yükseliş e, öngörebiliriz. Eğer bu formasyon çalışmaya devam ederse, bu da şu demek, dolardan daha fazla artan bir e, borsayla karşı karşıya kalabiliriz. Borsaistanbul T L bazında rekor kırdı. E, bu rekor kırdıktan sonra genellikle şu oluyor arkadaşlar. E, borsa T L bazında rekor kırdı ama dolar bazında kaybettiriyor başlıkları atılıyor ve dolar bazında endeks grafikleri paylaşılıyor. E, bu grafikler sizi arkadaşlar demotive etmesin. E, çünkü T L bazında, yani dolar bazında kaybettiren endeks doğru ama hiçbirimiz endekse yatırım yapmıyoruz. Bizler burada, yani Yatırım yüz bir ben başta olmak üzere birçok kişi hem Twitter'da hem YouTube'da size nasıl bilinçli yatırımcı olur, nasıl doğru şirketler seçilir bunları anlatıyoruz. Bu kişiler için de buradaki listeyi paylaşabilirsiniz. Bu sadece şu an bizim borsamızda beş yüz tane şirket var. Bu BIST yüzdeki yüz şirketi gösteriyor. Bunu tüm yaptığımda, yani BIST tüm şirketleri seçtiğimde bu liste çok daha kabarık hale gelecek. Çok daha iyi şirketler çıkacak ama ben sadece BIST yüz üzerinden gitmek istiyorum. Son beş senede dolar bazında kazançları görüyorsunuz. Şurada gördüğünüz rakamlar arkadaşlar A B D doları bazında kazançlar.
Burada çok bilindik şirketler var. Birçoğunuzun yatırım yaptığı şirketler var. Bilinmemiş şirketler var. Bu şirketlerin ortak özellikleri var. İstikrarlı olan blue chip hisseler var. Birçoğunu şirket, yani birçoğunu zaten Yatırım yüz bir YouTube kanalında temel analiz videolarında analiz ettik. Dolayısıyla dolar bazında endeks isterse arkadaşlar buralara gelsin. Bizim şirketlerimiz dolar bazında kazandırmışlar. Biz kazandıran şirketleri seçmeyi bulmalıyız her yerde. Ee, ve günün sonunda şunu unutmayın. Artık dünyanın her yerine yatırım yapabiliyorsunuz. Ben size Borsa İstanbul dışında da yatırım fırsatlarını paylaşıyorum. Özellikle yurt dışı hisse analizlerini altı aydır paylaşıyorum ve altı aydır gerçekten şu videoları izleyen bu şirketlerin performanslarına bakabilirsiniz. Bir portföy yaptırdığınız, yani eşit ağırlıkla bile yapsanız çok çok ciddi kazançlar var. Hem dolar bazında hem de T L bazında. Yani yatırım yapmak artık çok kolay. Kendinizi BIST yüzle sınırlamanıza, BIST'le sınırlamanıza gerek yok. Yurt dışındaki hisselere çok kolay bir biçimde yatırım yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla borsa yatırımı arkadaşlar bu kadar enflasyon olduğu bir dönemde, bu kadar e, işte şeyin konuşulduğu dönemde size her zaman en, en fazla kazandıracak e, şey olacaktır. E, o yüzden hissesenedi yatırımında esas marifet doğru şirketleri seçmektir. Ve başarının yüzde sekseni buradan geliyor. yüzde yirmisi de e, piyasa zamanlamasından geliyor. Ben bundan altı ay önce, altı ay yani sene başında başladım. Nasdaq S and P'de diplerdeyken bu paylaşımları yaptım. Bugün orada da mesela çok çok önemli direnç bölgeleri aşılmış durumda. Şu an S and P'ye baktığımızda şu yükselişin neredeyse tamamından faydalandık. Burada da bir kritik ama S and P bugün tatil biliyorsunuz, yarın, bugün yarım gündü, yarın tatil. Nasdaq da benzer biçimde kararını muhtemelen çarşambadan sonra verecek. Burada da bir karar aşamasındayız ama ben yıl sonuna kadar düşüncelerimi her çektiğim videoda tekrarlıyorum. Her düşüşün uzun vadeli alım fırsatı olacağını, piyasanın faiz artışları, resesyon gibi riskleri zaten fiyatladığını, kötüleri fiyatladığını, diğer yandan şirketlerin verilerinin iki bin yirmi dört yılında artık çok çok daha iyi geleceğini ve piyasanın bunları fiyatlamaya başladığını anlatıyorum. Düzenli takip eden de zaten herkes bunların farkında. E, bu özellikle dün Tesla'da çok iyi sonuçlar vardı ve Tesla bugün yüzde yedi, altı yedi civarı artıyla başladı. iki yüz seksen dolara çıktı hissesi. Ben ilk paylaştığım şirketlerden birisidir Tesla, yurt dışı hisselerle ilgili. Özellikle yurt dışı hisse analizlerinde şu tümünü oynat deyip e, en arkadaki şöyle videoya gittiğinizde elektrikli araçlar, yatırım yapabilecek elektrikli araçlara baktığınızda burada Tesla'yı anlatmıştım. Fiyatı iki katına çıktı dolar bazında arkadaşlar. E, Tesla'nın temel analizini yaptım daha sonra. Yani bir iki hafta önce de temel analizini yaptım. Burada Tesla'nın bu noktalara gelmesini sağlayan önemli şeylerden biri e, çok ciddi burada üretim e, aslında artışları var, satış artışları var. Bu şirket üretim yapamıyordu, bu şirket satış yapamıyordu.
Rekabet çok artmış durumda elektrikli araçlarda. E, ufak ufak indirimler yaptı satışlarını arttırmak için. Bir yandan yeni devreye aldığı fabrikalar var. E, eskiden üretim yapamıyordu. Güvenlik sorunları oluyordu ama bunları zamanla açtı. Elektrikli araçlar artık hayatımızın içerisinde ve tüm dünyada satış yapan, Çin'den Avrupa'ya, Amerika'ya tüm kıtalara yayılmış bir e, Tesla var arkadaşlar. Ve önümüzdeki dönemde de bu performansın, yani hem üretim hem satış tarafında çok çok daha iyi gideceğini düşünüyorum. Şunu unutmayın, buradaki rakamları lütfen bakın. E, sene sonu her zaman otomotivde çok çok daha iyi gider, gelir. Yani senenin özellikle ikinci yarısı. E, bundan sonrasında e, muhtemelen bundan sonraki Tesla satıştan daha fazlasını göreceğiz. Yeni devreye giren e, artık bu ramp up dediğimiz periyoda geçecek fabrikalar var. Dolayısıyla Tesla'da da olumlu görüşümü koruyorum. E, tabii ki fiyat dolar bazında iki katına çıktı. Bir kar realizasyonu olabilir ama uzun dönemli Tesla yatırımcısının için bence alım fırsatı olacağını düşünüyorum. E, bu e, videoda da aslında e, endeksler nereye giderse gitsin, dolar bazında, T L bazında nereye giderse gitsin, bu işin yüzde sekseni arkadaşlar doğru şirketleri seçmek. Doğru şirketleri seçtiğiniz müddetçe dolar bazında endeksin yerinde sayması ya da düşmesi sizin için çok çok önemli değil. Hem bist bazında baktığınızda dolar bazında kazandıran şirketler var. Eğer buna inanmıyorsanız da dünyanın bir ucundaki bir şirkete çok kolay biçimde sizler de yatırım yapabiliyorsunuz. Tesla örneklerden sadece bir tanesiydi. Çok daha fazlasını yurt dışı hisse analizleri serisinde burada anlattım. Ee, bakalım endeksler ve piyasalar önümüzdeki günlerde bizlere ne gösteriyor olacak. Ben de sizleri anlık biçimde haberdar etmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.